Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Amani Kurucu Ortağı Hamdi Kellecioğlu. Hamdi Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hamdi Bey ile bugün dijital müşteri kazanımı pazarındaki son gelişmeleri konuşacağız. Hem Türkiye'de hem dünyada. Keza son 2-3 yıldır ciddi anlamda büyüyen bir pazar burası. Önümüzdeki dönemde çok daha büyümesi, özellikle biyometri ile birlikte trilyon dolarlara ulaşması beklenen bir pazar. Yine bir diğer konumuz uzaktan müşteri kazanımı çözümlerinde firmalar teknoloji ya da çözüm seçerken nelere dikkat etmeli? Çünkü müşteri datası var burada. Çok da özen göstermek gereken bir konu. Yine biyometri teknolojilerini konuşacağız. Buradaki son trendleri. Şifresiz hayat geliyor. Şifresiz hayat nasıl olacak? Detaylı bir şekilde konuşacağız. Yüz ile ödeme ne zaman ve nasıl olacak? Yine konu başlıklarımızdan biri olacak. Hamdi Bey, bütün bu konulara geleceğim ama tabii önce kısaca bir Amani'yi tanıyalım. Kuruluş amacı, faaliyet alanları ve 2022 aslında ilk 11 ayda nasıl geçti?
Evet.
Sizinle geçtiğimiz aylarda bir yayın yapmıştık. Aslında genç bir girişimsiniz.
Birkaç yıllık bir geçmişimiz var aslında. Bir startup'ız diyebiliriz hala. Startup'ın son aşamalarındayız. Bu yıl itibariyle artık diyelim.
Evet.
2019 yılından beri İTÜ Teknokent'teyiz. Bütün teknolojimizi kendimiz geliştiriyoruz. Uzaktan kimlik doğrulama ve biyometri, az önce sizin söylediğiniz gibi.
Hı hı.
Bu yılın başlarındaydı, yanlış hatırlamıyorsam Mart ayında falan sizinle bir program yapmıştık. Orada şeyi hatırlıyorum, daha çok işte Türkiye pazarından çok yurt dışına açılacağız, globale açılacağız falan diye konuştuğumu hatırlıyorum ben.
Evet.
Ona zaman bulamadık. Türkiye pazarı öyle hızlı büyüdü ki globaldeki müşterilerle, çünkü bir startup olunca kaynaklar da sınırlı oluyor.
Hı hı. Evet.
Herkesle ilgilenmek gerekiyor. Bu çünkü B2B bir iş. Birebir entegrasyonlar, onların işte kurulumları vesaire falan derken Türkiye pazarından çıkamadık. Sebebi de derseniz nedir derseniz kripto dünyası, işte bu yasanın gelecek olması vesaire falan derken globaldeki pek çok firma Türkiye'ye gelmeye başladı. Burada ofisler açmaya başladılar.
Özellikle kripto alım satım platformları sizi çok, sizin gibi şirketleri kullanıyor.
Tabii. Yani MASAK'ın ve işte regülatörlerin ittirmesiyle, çünkü hani doğrulamaları yapılması gerekiyor.
Kesinlikle.
Orada işte kara para aklama vesaire falan gibi şeylere izin vermemek adına. Bunlardan başımızı alamadık. 2022 yılı o anlamda bizim için iyi geçti diyebilirim. Hani hedeflerimizi tutturamadık ama beklemediğimiz yerden hedefleri tutturduk. Müşteri portföyümüzü 4-5 kat arttırdık Türkiye çapında. Globale açılma işimiz vardı, hedefimiz vardı. Bu geçtiğimiz ay içerisinde ilk defa Dubai'den bir müşteriyle de anlaştık. Aslında globale de açılma hedefini 2022 içerisinde gerçekleştirdik diyebilirim.
Hedefleri tutturamadık derken global hedefini biraz geciktirdik galiba.
Tabii tabii. Evet, aynen. Çünkü beklenmedik Türkiye'deki piyasanın büyümesi nedeniyle.
Büyümesi. Aslında güzel bir şey.
Tabii ki ekibimizi büyütmek durumunda kaldık. Neredeyse iki katına çıktı Mart ayından beri.
Teknokent'te yer bulma problemleri oluyor bu aralar biliyorsunuz. Onlarla uğraştık. Ama günün sonunda ekibimizi iki kat büyütmeyi başardık. Şöyle bir istatistik vereyim aslında bu yılın hani genel değerlendirmesi olması açısından. Bizim sistemlerimizi kullanarak bu yıl içerisinde müşterilerini onboard eden firmalar müşterilerin %72'sini bir dakikanın altında bir süre içerisinde kendi bünyelerine almayı başardılar. 3 dakikanın altına hesapladığımızda bu oran %85'lere çıkıyor. 5 dakikanın altına aldığımızda %95'in üzerine çıkıyor. Yani siz evinizde otururken bir işte banka olabilir, bir ödeme kuruluşu olabilir, bir kripto borsası olabilir. Finansal alanın dışında da bu arada müşterilerimiz var. İşte bu araba paylaşma falan gibi hizmetlerde birazdan onlardan da ayrıntılı olarak bahsederiz. Bunların hepsinde müşteriyi onboard etme süremiz bir dakikanın altında, %70 dediğim gibi çok iyi bir oran aslında bizim hedeflerimiz. Tabii bunu daha da arttırmak istiyoruz. 2022 yılı bu anlamda Amani için iyi geçti diyebilirim.
Peki şimdi biraz pazarı konuşalım. Dijital müşteri kazanımında hem dünya hem Türkiye pazarına baktığımızda neler söylersiniz?
Şöyle aslında KYC dediğimiz zaman, bu Know Your Customer, müşterini tanı dediğimiz zaman genelde finansal firmalar akla geliyor.
Know Your Customer. Tın.
Sebebi de regülatörlerin hani bunu zorunlu kılması. Zaten oradan başladı aslında süreç. Ama aslında bütün günlük hayatta kullandığımız hizmetlerin internete kaydığını düşünürseniz uzaktan kimlik doğrulama ve müşteriyi tanıma pek çok alanda kendine yer bulabiliyor. Mesela birkaç örnek vereyim. Finansal alanın dışında birkaç örnek vereyim. Mesela arkadaşlık ve tanışma siteleri var internette insanların, gençlerin özellikle sık kullandığı ve belki izlemişsinizdir. Bunun hakkında belgeseller yayınlandı. Orada farklı kimlikte kendini gösterip insanları dolandıranlar. Burada mesela kimlik doğrulama çözümü çok kullanışlı bir şey. Gene internetten kumar oynama siteleri belli bir yaşın altında insanları almamaları gerekiyor. Gene bunun da uzaktan kimlik doğrulamayla kullanılabileceği alanlardan bir tanesi aynen bahis siteleri.
Bahis siteleri falan.
Yolculuk paylaşma uygulamaları dedim. Mesela Uber bu alanda hani çok bilinen firmalardan biri. Orada son kullanıcı değil ama şoförlerini sisteme alırlarken doğrulamaları gerekiyor. Bu firmaların herhangi bir şubeleri yok. Her şey internet üzerinden dönüyor, online dönüyor. Dolayısıyla platformların güvenliğini sağlamaları için o kişilerin kimliklerini doğru bilmeleri gerekiyor. Benzer şekilde kapınıza gelen kuryeler, o hizmetlerin ne kadar yaygınlaştığını düşünün. Türkiye'de bile en az 4-5 tane kapıya bize ürün getiren firmalar var ve bunların kuryelerinin doğrulanması, gene bunlar uzaktan yapılabilecek şekilde. Bu anlamda düşündüğümüz zaman piyasa aslında çok büyük. Ve gittikçe de hizmetlerin internete kaymasıyla artıyor bu süreç.
Hatta şey bir örnek vereyim, geçtiğimiz haftalardan ilginç bir örnek vereyim. Biliyorsunuz Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Bu mavi tik olayını falan değiştirdi.
Evet.
Bir anda işte George W.
Evet, çok da tartışıldı.
Bush adına hesap açıldı veya ünlüler adına hesap açıldı. Bazı firmaların borsadaki hisseleri ciddi anlamda düştü.
Evet.
Bu da mesela uzaktan kimlik doğrulama olsaydı orada hani operasyonel bir sıkıntı var ama gene ona güzel örneklerden bir tanesi. Uzaktan kimlik doğrulama olsa kimse kimsenin adına hesap açıp hem de onaylı hesap açıp başkalarına zarar veremez.
Doğru.
Bu anlamda düşündüğümüz zaman sektör çok büyük. Hatta bu yıldan 2022 yılından 2029 yılına doğru bir projeksiyon yapıldığında kimlik doğrulama kısmının 5 kat büyüyeceği tahmin ediliyor. Türkiye'ye gelirsek de Türkiye aslında bu anlamda dünya ortalamasının önünde diyebiliriz. Hızlı ilerleyen bir hem regülasyonlar anlamında olsun hem firmalar anlamında olsun hızlı ilerliyor. Dolayısıyla biz de dediğim gibi yani başımızı Türkiye pazarından kaldırıp globale gitmekte bu sene zorlandık açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi firmalar bu dijital müşteri kazanımı çözümü için anlaşıyorlar. Kimi firma bunu kendi yapıyor, kendi bünyesinde yapıyor.
Hı hı.
Kimisi sizin gibi şirketlerle çalışıyor. Bu seçerken neye dikkat etmek gerekiyor? Burada önemli noktalar neler?
Şöyle, kendi bünyesinde yapmak bu özelleşme gerektiren bir iş. Kimliklerin doğrulanması olsun, tabii biyometri kısmı olsun, yapay zeka işin içerisine giriyor.
Odaklanma gerek.
Kendi bünyelerinde yapmak oldukça zor aslında. Çok büyük firmalar tabii ki hani buna özel bir ekip ayırıp belki yapabiliyor ama genelde sektörün büyük bir kısmı bunu dış hizmet alımı şeklinde gerçekleştiriyor. Burada dikkat edilmesi gereken belli başlı şeyler var aslında. Bununla ilgili biz de geçenlerde bir yazı yayınladık. Medium.com'a girip Amani diye aratırlarsa aslında bunu görebilirler. Öncelikle bir kere çalışmak istedikleri firmanın teknolojisini kendisi mi üretiyor yoksa dışarıdan hazır aldığı bir teknolojiyi mi kullanıyor? Buna bakmak lazım. Çok sıcak bir pazar olduğu için bunun altyapı firmaları oluştu. Bir bakıyorsunuz büyük bir firma, dünya çapında global bir firma ama kendisi bir şey üretmiyor. Sadece paketleyip ürünleri son hizmet olarak birilerine satıyor. Bunun ne gibi bir dezavantajı var? Ürünün geliştirmesi kendi tarafında olmadığı için herhangi bir yenilik gerektiğinde, mesela yeni bir belgenin desteklenmesi gerektiğinde veya yeni bir saldırı tipi ortaya çıktığında buna cevap vermekte zorlanıyorlar.
Zorlanıyor.
Bizim durumumuzda Amani tamamen başta da söyledim, kendi teknolojimizi kendimiz geliştiriyoruz. Burada önemli bir durum olduğunda, bir geri dönüş aldığımızda müşteriden hemen bununla ilgili değişiklikleri yapıp canlı ortama şeyi verebiliyoruz, değişiklikleri verebiliyoruz. Gene aynı şekilde yüz karşılaştırma, canlılık denetimi, bu biyometri ile ilgili şeylerin de firmanın kendisini geliştirdiğinden emin olmak lazım. Kimlik doğrulama çözümü tam otomatik çalışabiliyor mu? Bu da önemli. Çünkü bir insan faktörü devreye girecekse bu Maliyet demek firmalar açısından. Bizim sistemimiz tam otomatik çalışabiliyor ama bu zorunlu değil. Eğer istenirse mutlaka insanlar hani günün sonunda bir son kontrolü bir insan yapsın derse hibrit bir yapıya da geçebiliyoruz. Bizim doğrulamalarımız bir yol gösterici oluyor. Ama tam otomatikte çalışabiliyor. Genelde de çalıştığımız firmalar aslında tam otomatik çözüm istiyorlar. Çünkü kendileri açısından maliyetleri azaltmak anlamına geliyor bu. Bunun dışında bazı istatistikler mesela kafa karıştırıcı olabilir. Hani derler ya, istatistik yalan söylemenin en iyi yoludur diye. <laughs> Şimdi mesela OCR, karakter tanıma istatistikleri veriyorlar. Diyorlar ki %99.9 doğruluk oranıyla biz karakterleri tanıyabiliyoruz. Şimdi karakteri tanımak önemli değil. Oradaki alanı doğru tanımak önemli. Çünkü sizin isminizde bir harf veya iki harf hatalı olursa onun bir anlamı olmuyor. Alan bazında aslında mesela doğrulamalara bakmak lazım. Bu tarz böyle istatistikleri iyi öğrensinler ve bunları sorsunlar aslında karşıdaki kişilere. Bir de tabii ki kapsama alanı hem teknolojik anlamda hem de desteklenen belgeler anlamında. Belgeler hem çalıştığınız global bir iş yapacaksınız, bütün dünyadaki ülkelerin kimliklerinin desteklenmesi gerekiyor. Hem de cihazların desteklenmesi gerekiyor. Bizim mesela müşterilerimizin uygulamalarının içerisine entegre ettiğimiz SDK'lar neredeyse 7-8 yıl geriye dönük bütün cihazları destekleyecek şekilde tasarlanıyor. Gerekirse de hani uygulama olmayan müşterilerimiz de oluyor. Tamamen web üzerinden, web SDK'larımızla bu doğrulamaları gerçekleştirebiliyorlar. Tabii bazı kısıtlamaları oluyor tarayıcı üzerinden işlemler yürütüldüğü zaman. Ama onun dışında geriye dönük olarak dediğim gibi 7-8 yıllık bütün uygulamaları, telefonları destekleyebiliyoruz. Genel olarak bunlara dikkat edebilirse, bunların tabii hepsinin ayrıntıları var. Dediğim gibi internetten merak edenler yazımıza bakabilirler.
Peki şimdi az önce globale açılma hedefimizi ötelemek durumunda kaldık dediniz. Muhtemelen 2023'te ana hedeflerden biri bu olacak. Neler var 2023'te yol haritanızda?
Dediğiniz gibi globale açılmak artık 2023'te ana hedefimiz olacak. İnşallah tabii Türkiye piyasasından başımızı alabilirsek diyelim. Çünkü <laughs> sizinle de yayından önce konuştuk. Çok önemli, Türkiye için önemli projelerden birinde aslında Onur Olur aldık. İsmini vermiyorum henüz daha sözleşme aşaması tamamlanmadığı için ama bu bizi mesela çok heyecanlandıran bir gelişme oldu.
Evet, çok önemli bir proje.
O da mesela bize bir iş yükü getirecek sonuçta. Bir miktar bizim globale açılışımızı engelliyor aslında. Burada tabii ki ekibi büyütebilirsek daha bu süreçler hızlanacak. Burada yapmak istediğimiz şeylerden biri self-servis ürünü. Şu ana kadar çalıştığımız yerler hep büyük yerler. Büyük paketler halinde çalışıyoruz ve birebir entegrasyon işlemlerine giriyoruz. Müşteri daha standart paketlerle, daha küçük şeylerle müşterilerin kendi kendilerine küçük ve orta bir ölçekli işletmelere ve global çapta ürünümüzü hazırlıyoruz aslında. Bunu hazır hale getirebilirsek 2023'ün ilk birkaç ayı içerisinde bu tabii ki bizim için önemli gelişmelerden biri olacak. Gene Bunun tabii ön koşulları gerekiyor. Global çapta doküman desteği. Şu an Türkiye, Avrupa Birliği, Orta Doğu bölgeleri bizim hedef pazarlarımız burada olduğu için buradaki bütün belgeleri destekliyoruz ama küresele açıldığınız zaman 200'e yakın ülke var. Hepsini neredeyse desteklemek gerekiyor. Bunun üzerine çalışacağız 2023 yılında. Tabii bunların yanında bizim kimlik doğrulama üzerine hep konuştuk ama şimdi işin bir de biyometri tarafı var. Kimlik doğrulamanın bir parçası aslında biyometri ama potansiyel olarak çok daha büyük bir alana açılabilecek bir yer.
Potansiyel taşı.
Burada ürünlerimizi, burada işte yüz canlılığı denetimi, yüz eşleştirme denetimlerini bunları kendi başına çalışabilir ürünler haline getirip gene 2023'te global pazarda bunları kullanmak istiyoruz. Hatta şu anda gene ismini veremeyeceğim. POC aşamasında olduğumuz çok büyük bir firma var. Küresel ölçekli bir firma. Onlarla eğer başarılı gidebilirsek bu şifresiz giriş işlemleri, işte yüzle ödeme işlemleri gibi konularda ortak çalışabileceğiz.
Şimdi bu biyometri dediğiniz biraz açalım orayı. Nedir bu? Siz burada tam olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ya biyometri dediğimiz aslında hani sizin fiziksel özelliklerinizin yapay zeka ile istatistiksel olarak analiz edilip belli yetkilerin verilmesi, işte ödeme ise bu ödemenin yapılması veya bir sisteme erişiminizin sağlanması. Aslında tam olarak bu. Fiziksel özellikler derken de neler? İşte parmak izini hepimiz biliyoruz. Yüz tanımayı hepimiz biliyoruz. Aynı şey sesle de yapılabilir. Ama bunlarla sınırlı olmak zorunda değil. Mesela imza attığınız imza da aslında bir biyometrinin bir parçasıdır. Veya sizin yürüyüş şekliniz, davranışlarınız, mesela telefonu kullanıyorsunuz, bir mesaj yazıyorsunuz veya bir banka uygulamasında şifrenizi yazıyorsunuz. Bunların yazılış hızlarınızı kontrol edip buna göre sizin doğruluğunuzu denetleyen yapılar mevcut. Biyometri dediğimiz zaman aslında bunların hepsi işin içerisine giriyor. Avantajları ne derseniz taklit etmesi zor, size özel bir şey. Başkasına aktarma şansınız yok. Bu tarz avantajları var. Kullanımı kolay, hep yanınızda taşıyorsunuz. İşte cep telefonunu evde unutma şansınız var ama yüzünüzü, parmağınızı unutma şansınız yok. Ve genellikle de bir kullanıcının hani başına bir kaza vesaire bir şey gelmezse hayatı boyunca değişmeyen bir şey. Bir kere doğrulamanızı yaptıktan sonra onu ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Zorlukları da aslında bununla aynı şekilde karşılıklı olarak çıkıyor. Sistemi bir kere çalışır hale getirmesi maliyetli bir şey. Nispeten yeni bir teknoloji olduğu için. Biyometrik verileri başta doğru tanımlamazsanız sonradan hatalı doğrulamalar olabiliyor. Ne kadar çalışırsanız çalışın, bu oranları ne kadar düşürürseniz düşünün, hatalı doğrulama veya bu tarz şeyler yaşanabiliyor. Onun dışında bu alanda hedeflerimiz, biz özellikle hani parmak izinden falan ziyade yüz ve ses üzerine odaklanıyoruz. Çünkü istediğimiz şey aslında müşterilere özel bir cihaz gerektirmeden hani telefonumuzla veya işte basit bir kamerayla bu doğrulamaları yapabilecek çözümler sunmak aslında.
Hı hı. Peki şimdi bu şifresiz hayat nedir? Neden önemli?
Gerekli mi?
Gerekli olduğuna eminim. Hatta onun için bakın birkaç istatistik söyleyeyim. Bir kere hepimizin 90'dan fazla ortalama bir internet kullanıcısının şifreyi hatırlaması gerekiyor.
Gerekli olduğunu herkes kabul ediyor artık bu ortamda.
Hatırlamadığımız için de aynı şifreyi farklı farklı platformlarda kullanıyoruz. Zaten bir veri sızıntısı dediğimiz zaman %80 oranında aslında bu şifrelerin çalınmasından ve sizin yerinize başkalarının kullanmasından oluşan şeylerden bahsediyoruz. Biz hatta günlük 50 milyondan fazla şifre saldırısı oluyormuş ve bu hani saniyede 580 saldırı eder. Bunlar otomatik sistemler tarafından yapıldığı için bu en zayıf halkalardan bir tanesi aslında.
Evet.
Bunu ortadan kaldırmak için zaten aslında 2022 yılı içerisinde büyük internet altyapı sağlayıcı firmalar bu alanda önlem aldılar. Mesela Apple, Google, Amazon bir passkey denilen bir mantık getirmeye çalışıyorlar. Biz bunun biyometrik tarafında aynı şeyleri sağlamak istiyoruz. Çünkü dediğim gibi biyometrinin bazı avantajları var. Siz yüzünüz her zaman yanında. Bu passkey henüz daha hayatımıza girmedi ama muhtemelen 2023 yılı içerisinde yaygın bir şekilde kullanıldığını göreceğiz ve inşallah şifreleri kullanım oranımız gitgide azalacak. O dediğim gibi bu hem güvenliğin sağlanması açısından hem de hayatı kolaylaştırma açısından önemli bir değişiklik olacak.
Peki Hamdi Bey, şimdi bu yüz ile ödeme ne zaman ve nasıl olacak?
Yüz ile ödeme gene önümüzdeki birkaç yıl içerisinde aslında çoktan başladı. Hani bazı cihazlara bağlı olarak mesela cep telefonunuzda işte yüzünüzü göstererek bir ara parmak izinizi de okutarak, Türkiye'de pek yaygın değil ama Amerika'da, özellikle Çin'de onların kendi sistemleri var. Yaygın olarak kullanılıyor. Büyük firmalar da aslında mesela Katar'da şu anda Dünya Kupası var.
Evet.
Orada da ufak çaplı bunun denemelerini yapıyorlar. Bu hepimizin kredi kartlarının üzerinde isimlerini gördüğünüz büyük firmalar. Çünkü bu işlerin artık kredi kartı gibi şeylerin dışına çıkması gerektiğinin onlar da farkındalar. Yüz ile ödeme, siz işte markete gittiğiniz zaman bir şeyleri alıp kasadan çıkarken yüzünüzü göstereceksiniz. Belki bunun yanına hani güvenliği arttırmak adına bazı ek şeyler eklenebilir. Mesela sesinizle belli bir şeyler söyleme ya da cep telefonunuzu gene okutma gibisinden ek doğrulamalar eklenebilir. O firmanın kendi seçeceği yönle alakalı bir şey.
Hı hı.
Çok kısa bir süre içerisinde, hani 1-2 yıl içerisinde bunun oldukça yaygınlaşmasını bekliyoruz açıkçası. Biz de bu alana yönelip burada çözüm üretmek istiyoruz.
Peki şimdi yönetmenimiz İlhan soruyor haklı olarak, izleyiciler de düşünüyordur özellikle biyometri tarafında bu gizlilik ve veri güvenliği nasıl sağlanıyor bu bütün konuştuğumuz konularda?
Gizlilik ve veri güvenliği aslında her alanda karşımıza çıkan şey, hepimizin de kafasını kurcalayan sorulardan biri. Zaten anket yapıldığı zaman herkes istediğini belirtiyor ama en büyük soru nedir, kafanızdaki kurcalayan şey nedir dediğiniz zaman işte gizliliğimiz ne olacak? Ama bir yandan da şunu düşünürseniz, şimdi burada yüzden bahsediyoruz. Herkes Instagram'a selfiesini çekip koyuyor. Sosyal medyada rahat rahat paylaşıyoruz.
10 yıl önce 10 yıl sonraki halini de koyuyor.
Aynen, orada bazı böyle uygulamalar çıkıyor, sizi yaşlandırıyor. Aslında bunların hepsi veri toplayan uygulamalar. Buraya biz gönüllü bir şekilde bütün biyometrik verilerimizi veriyoruz. Ama iş işte ödeme kısımlarına geldiği zaman veya başka alanlara geldiği zaman, şifresiz hayat dediğimiz zaman herkes bunun güvenliği nasıl sağlanacak diyor. Ya haklı bir şey, hani ona bir itiraz etmiyorum ama bir yandan da işin böyle bir ironik bir tarafı da var.
Tabii ki haklı bir kaygı.
Diğer alanlarda kullanılan güvenlik önlemleri burada da geçerli aslında. Hani şifrelerimiz nasıl saklanıyor? Belli bir açık bir şekilde saklanmıyor da onun geri döndürülemez bir şekilde şifrelenip veri tabanlarında saklanması söz konusu. Biyometri verilerinde de bunlar sağlanabilir. Ne kadar ama çalışılsa da mutlaka bir veri sızıntısı vesaire olacaktır. Zaten hani günümüzde de çok yaşanıyor. Burada bence önemli olan, yapılması gereken, devletlerin alması gereken önlem verileri sızdırmanın ziyade, onlardan ziyade zaten dediğim gibi açık olarak veriyoruz. Sızsa bile bir şey yapılamayacak hale getirilmesi lazım bu verilerin.
Hı hı.
Bu anlamda bu tarz önlemler alınabilir.
Hı hı. Kuşkusuz önümüzdeki dönemde hep beraber yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Şimdi son 1,5-2 dakikamız kaldı. Biyometri alanında sahtecilik teknikleri ve çözümleri. Çünkü sahtecilik de çok yaygın bir saldırı diyelim, dolandırıcılık yöntemi.
Evet. Ya şöyle düşünün, her alanda aslında hemen o işin böyle ufak tefek şeyini bulmak isteyen bir insanlar çıkacak. Kötü niyetli insanlar çıkıyor. Burada da bu bir aslında silahlanma yarışı gibi. Siz bir önlem alıyorsunuz, karşı taraf ona bir çözüm buluyor. Siz başka bir önlem alıyorsunuz, karşı taraf başka bir şey oluyor. Bu şekilde ilerliyor aslında. Günümüzde kullandığımız sistemler de aynı şekilde ilerliyor. Yani bu kredi kartları veya diğer ödeme çözümlerinde de benzer süreçlerden geçildi. Burada da aynı durumlar söz konusu. Biyometrinin taklit etmesi biraz daha zor. Çeşitli yöntemler var. İşte çok gerçeğe benzer silikon maskelerin takılması olsun veya dijital ortamlarda bunların değiştirilip manipüle edilip sistemlere verilmesi olsun. Ya da yapay zekayı kullanarak mesela duymuşsunuzdur son zamanlarda deepfake dediğimiz, sizin yüzünüzü alıyorlar, bambaşka bir yere yerleştiriyorlar.
Evet.
Ama bunlar henüz daha o kadar sistemleri yanıltacak kalitede değiller ve bunları yapabilmek için de ciddi güçlü sistemler gerekiyor. Tabii ki şimdiden önlemlerin alınması lazım. Yapay zekayı gene başka bir yapay zekayla aslında kontrol edip çözmek gerekiyor burada. Dediğim gibi bu bir silahlanma yarışı. Karşılıklı olarak onların yaptıkları saldırı teknikleri analiz edilip karşı tarafta siz de onlara bir savunma mekanizması gerçekleştireceksiniz. Bunlar oluyor diye hani kullanım kolaylığı sağlayan, bir çeşit güvenlik sağlayan bir hizmeti kullanmamazlık etmiyoruz sonuçta. Biyometri tarafı da aynı şekilde çözülebilir.
Tabii bu güvenlik her yeni teknoloji geldiğinde tartışılan bir şey.
Tabii.
Ben hatırlıyorum chip and pin'e geçildi, şifre işlemlere geçildiğinde benzer tartışmalar hep oldu ama bir şekilde teknoloji ya da teknoloji bununla baş etmeyi öğrendi diyelim.
Hı hı.
Hamdi Bey, çok teşekkür ederim değerli katılımınız, değerli yorumlarınız için. Sizin için oldukça dolu bir yıl olmuş.
Ben teşekkür ederim.
Umarım 2023 yılı da hedefleriniz doğrultusunda geçer.
İnşallah.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Amani Kurucu Ortağı Hamdi Kellecioğlu'ydu. Hamdi Bey ile birlikte dijital müşteri kazanımını, önümüzdeki dönemde biyometrik doğrulamaların gelişmesini, şifresiz hayatı ve yüz ile ödeme teknolojileri üzerinde durduk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.